Değerli arkadaşlarım, yine başka bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü seçtiğim konu masteron ya da drostanolone hakkında konuşacağız. Nereden gelmiş, versiyon ve türlerini, etkileri, yan etkileri ve kürde nasıl kullanırsak kürümüzün etkisini daha fazla çoğaltırız ve bize yardımcı olur. Onun hakkında konuşacağız. Daha önce bir tane video yapmıştım definasyon kürü hakkında. Orada masteron hakkında biraz konuşmuştum, anlatmıştım. Şimdi daha detaylı konuşacağız bu steroidimiz hakkında. Masteron üretildiği zaman sadece kadınlarda meme kanserini tedavi etmek amaçlı üretilen bir ilaçtı ve sadece propionat versiyonu vardı. Sonradan enantat ester olarak da üretilmeye başladı ama çok fazla görmemişsinizdir. Çok nadir, ben kendim görmedim ve farmakoloji kitaplarında hiç bahsedilmemiş bir versiyonu. Eminim sizi görmemişsinizdir ve çok fazla tercih edilmeyen bir türü masteronun. Masteron'un söylediğim gibi iki tane versiyonu var. Propionat ve enantat. Propionat 2,5 güne kadar sizin kanınızda kalır. Yarı ömrü sizin vücudunuza 2,5 güne kadar. Enantat 10 güne kadar sizin vücudunuzda kalır. Doping testlerinde 3 haftaya kadar propionat gözükebilir. Pozitif çıkabilir testlerinizde ve enantat versiyonu 3 aya kadar sizin kanınızda ve vücudunuzda doping testinde çıkma ihtimali var. Şimdi gelelim Masteron'un etkilerine. Masteron metabolizmayı yükseltir. Onun peşinde tabii ki yağ yakımı, lipoliz olayı gelir. Cildinizin daha nazik ve daha ince gözükmesine sebep olur. O yüzden yarışmacılar yarışmadan önce çok fazla tercih ettikleri bir ilaç türüdür. Enerji yükseltir, vücuttan su atar ve sizin vücudunuzu daha kuru gözükmesine sebep olur. Masteron'un özellikleri. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Eğer yağ kütleniz çok fazlaysa masteron bu konuda çok fazla size yardımcı olamıyor. Araştırmalarda şöyle bir şey gözükmüş. Yağ oranı çok fazla düşük olanlarda bu etkiler daha fazla gözükmüş. Yağ oranı yüksek olan kişilerde bu olay sıfıra yakın gözükmüş. Yani buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Ama şöyle bir şey var. Su atması vücuttan bizim için çok yarışmacıların üzerinde çok fazla kullandığımız bir özellik. Bir özelliği daha var Masteron'un.
Diğer steroidler gibi değil bu konuda. Normalde steroidlerin %98'i 99'u kan basıncını vücudunuzda yükseltir. Ama masteron çok ilginç bir şekilde bu kan basıncını, nabzı düşürme özelliğe sahip. O yüzden koşucular ve atletçiler tarafından çok fazla tercih edilen bir steroid türü. Ve DHT ailesinden geliyor. Aromataz olmuyor sizin vücudunuza ve anti aromataz olarak da kullanılıyor. O yüzden çoğu kürlerde deka, tren ve testosteron yanında kullanılır ki steroidlerimizin estrojene çevirmesini önlemek için beraber kullanıyor ve onların etkisini yükseltiyor. Şimdi onu daha fazla, daha detaylı konuşacağız. Gelelim yan etkilerine. Söylediğim gibi vücuttan su atar. Bu da sizin eğer kullanıyorsanız buna dikkat etmeniz gerekiyor. Eklem ağrılarına sebep olabilir. Vücuttan su attığı için. O yüzden normalde deka ile beraber kullanılması tercih ediliyor. Çünkü biliyorsunuz deka vücutta su toplatır ve eklem ağrılarına, hatta çoğu eklem ağrılarına deka steroidi kullanmaktadır kliniklerde. DHT olması ilk o zaman şey oldu, eklem ağrısı. DHT olması saç dökülmesine sebep olabilir. Yani biliyorsunuz saç dökülmesinin bir etkenleri, yani etki gösteren bir olayda DHT'nin yüksek olması. O yüzden saç dökümüne yol açabilir. Prostat büyümesine sebep olabilir. Agresifleştirme olayı var vücudunuzda. Modunuzun çok değişmesine sebep olur. Ve çok erkeksi bir hem ses tonu hem vücutta tüy kıl çıkma olayı var. Özellikle bayanlarda bu çok fazla gözükmüş bir olay. Şimdi bunları söyledik. Özellikler ve yan etkilerini söyledik. Şimdi gelelim kürlerde nasıl bize yardımcı oluyor onu hakkında konuşalım. İlk önce söyledim size, anti aromataz olduğu için vücutta steroidlerin, testosteron ailesinden gelen steroidlerin estrojene çevirme olayını engelliyor. Bu bizim için bir artı. O yüzden daha fazla testosteron, daha fazla steroid vücudumuzda kalır, çevrilmez ve daha fazla etki görürüz. Bu birinci olayı.
İkinci olayı biliyorsunuz, bizim testosteron vücudumuza girdiği zamanda kaç tane yol izler? Onlardan biri SHBG, yani bir globulin var, Sex Hormone Binding Globulin, ona yapışması ve etkisiz hale gelmesi. Şimdi masteron testosterondan daha fazla bu globulinin yapışma isteği var masteronda. O yüzden testosterondan önce ona yapışır ve onu etkisiz hale getirir ve free testosteron seviyemiz daha yüksek olur bizim vücudumuzda. O yüzden yani kendini feda eder ve kürlerde daha fazla diğer steroidlerden daha fazla etki görürüz biz. Yani burada hem anti-aromatazı önlediği için hem de SHBG olayını engellediği için bizim kürümüzün sinerjik verimini daha fazlalaştırıyor. Aklıma gelen başka bir şey yok masteron hakkında. Yani şöyle söyleyeyim, çok bulk kürlerinde çok fazla kullanılmayan, tercih edilmeyen bir steroid. Definasyon kürlerinde çok fazla kullanılan ve daha ziyade yarışmadan önce kullanılan, çünkü çabuk vücuttan çıktığı için, yani doping testlerinde çıkmadığı için ve definasyon döneminde çok yardımcı olduğu için o dönemlerde tercih edilen bir ilaç. Yani bulk çok fazla kullanılmıyor. Definasyon kürlerinde çok fazla kullanıyor. Başka bir şey aklıma gelmiyor. Eğer bir sorunuz varsa bu steroid hakkında videonun altında yazın. Elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışacağım. Umarım bu videoda işinize yaramıştır. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın.